Arkadaşlar merhaba. Bugün sizi dua çiçeğini tanıtmaya geldim. Dua çiçeği gördüğünüz gibi ismini akşamları yapraklarını yukarıya kaldırmasından dolayı almıştır. Şurada gördüğünüz gibi şu an akşamüstü. Gündüz daha yaprakları şeydi. Şimdi yapraklarını şu şekilde yukarıya kaldırmaya başladı. Biraz ilerleyen saatlerde daha yukarıya kaldırıyor. Evet, biraz dua çiçeğinin bakımıyla ilgili size bilgi vereyim. Dua çiçeği çok güneşli ortamları sevmiyor. Parlak ışık ama dolaylı ışık alacak. Çünkü güneş yapraklarını yakıyor. Toprağı sürekli nemli kalacak fakat su içinde de değil, yoksa kökleri çürüyor. Yazın haftada 2 kere, kışın haftada bir kere sulamak yeterli oluyor. Yalnız su dökerken buna musluk suyu dökmüyoruz. Ya dinlenmiş su ya da filtrelenmiş suyu seviyor. Yoksa yapraklarında lekeler oluşturuyor. Bu yapraklarını arada silebiliriz, tozunu alabiliriz, fıs fıs yapabiliriz. Bunu seviyor nemlenmesi açısından. Toprak olarak da torflu, perletli, biraz orkide toprağını karıştırarak saksı değişimi de yapabiliriz. Drenajı yüksek saksılara. Onu seviyor çünkü. Evet, bir de bunu ani sıcaklık değişimlerinden korumamız gerekiyor. Bir de soğuk hava akımlarını sevmiyor. İlkbaharda ayda bir, yazında hani ayda bir kere buna besin verebiliriz. Bu şekilde dua çiçeği dekoratif bir çiçektir. Bunun çok çeşitleri vardır. Ben bu şekilde aldım ama gerçekten işte de şöyle bir şey söyleyeyim. Daha önce bir tane küçük almıştım. Şekli bu gibi. Hani böyle aşk merdiveni kıskanıyormuş ya. Belki benimki de kıskanır da aşka gelir de yapraklanır, büyür diye yan yana koyuyorum. <laughs> Ne dersiniz sizce, kıskanıp aşka gelebilir mi küçük çiçeğim?